Şimdi e, kendi çalışmalarımı
AK Parti Bolu İl Başkanı Nurettin Doğanay, Sağlık Bakanlığı tarafından farklı branşlarda olmak üzere doktor ataması yapıldığını duyurdu. Sağlık Bakanlığı BOLU'ya altmış sekizi pratisyen, dokuzu değişik branşlarda uzman hekim olmak üzere yetmiş yedi doktor kadrosu tahsis etti. Doktor atamaları haberini AK Parti Bolu İl Başkanı Nurettin Doğanay sosyal medya hesabından duyurdu. Sağlık Bakanlığı tarafından şehir adına talep ettikleri doktor kadrosunun Bolu'ya tahsis edildiğinin altını çizen İl Başkanı Doğanay, Sağlık Bakanlığımız tarafından şehrimiz adına talep ettiğimiz altmış sekizi pratisyen, dokuzu değişik branşlarda uzman hekim olmak üzere toplamda yetmiş yedi doktor kadrosu Bolu'muza tahsis edilmiştir. Doktor kadrolarımızın Bolu'muza ve ilçemize hayırlı olmasını temenni ediyorum. iki Eylül'de gerçekleşecek olan kura sonrası görevlerine başlayacak hekimlerimiz için desteklerini esirgemeyen başta Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca'ya, milletvekillerimiz Fehmi Küpçü ve Arzu Aydın'a teşekkür ediyorum. Hemşerilerimizin sağlığı için dün olduğu gibi bugün ve yarın da çalışmaya devam edeceğiz ifadelerini kullandı.